Genel izleyici için uygundur.
Ben Doktor Öğretim Üyesi Okan Bütüner. Bugün pandemi kapsamında yeni değişen, gelişen iş modellerinin içerisinde network marketing'den bahsedeceğim. Network marketing bilinen adıyla doğrudan satış, tüketici ile üretici arasındaki dağıtım kanallarını çıkartıp direkt bayilik ya da girişimcilik yoluyla insanlara satış imkanı sunarak bu aradaki farkı insanlara kar payı olarak dağıtan ya da prim olarak dağıtan sisteme deniyor. Bunun çeşitli modelleri var. bin dokuz yüz otuzlarda Amerika'da geliştirilmiş bir model. Baktığımızda bugün yüz doksan iki milyar dolarlık bir pazar hacmine, büyüklüğüne ulaşmış bir sektör. Yaklaşık yüz yirmi beş milyon insanın dünyada bu sektörde çalıştığını e, görüyoruz ve ciddi bir sektör olduğunu görüyoruz. Burada temel nokta şirketler tarafından geliştirilen özel ürünlerin, kaliteli ürünlerin girişimciler vasıtasıyla doğrudan nihai tüketiciye ulaştırılması ve aradaki bu aracılara, aradaki farkların prim olarak yansıtılması. Temel esası esnek çalışma modeline dayalı olması. Pandemi döneminde ön plana çıktığını görüyoruz esnek çalışma modellerinin. Network sektörünün de bu esnek çalışma modelini destekler bir yapısı var. İstediğiniz şartlarda, istediğiniz koşullarda, istediğiniz yerden ürün satışı yaparak ya da ekiplerinizi, bayilik ağınızı büyüterek ek gelirler imkanı sunuyor. Bu noktada Türkiye'de yaklaşık iki nokta sekiz milyar dolarlık bir pazara ulaştığını ve yaklaşık beş milyon kişinin bu sektörde çalıştığını söyleyebiliriz. Peki network marketingte nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birincisi sunduğu kazanç planının mantıksal ve matematiksel gerçeklere dayalı olması lazım. İkincisi sattığı ürünlerin çeşitli testlerden geçip geçmemesi, yani kaliteli olup olmaması çok önemli. Toksikoloji testleri, mikrobiyoloji testleri gibi testlerden geçip geçmemesi önemli. Üçüncüsü Ar-Ge merkezlerinde faaliyetlerin olup olmaması, yani köklü bir geçmişe, yapılanmaya dayalı olup olmaması oldukça önemli. Dördüncüsü çeşitli kamu kurumlarıyla ya da üniversitelerle işbirliği kapsamında ciddi bir iş ortamı geliştirip geliştirmemesi. Bunların hepsinin değerlendirilmesi gerekir. Çünkü bu sektör çeşitli şaibelere açık bir sektör. Bu noktada işinde güvenilir, köklü ve doğru firmalarla çalışmanızı önerir. Mutlu günler dilerim.